Oh Allah'ım ya Rabbim ya. Ya ben Zehra'mın peşindeyim. Bunlar benim peşimde. Ben anlamadım ki bu nasıl iş ya.
Hocam.
Hicabi.
Allah'ıma şükürler olsun. Gökte ararken yerde çıkardı karşıma.
Ne yaptın ya? Barıştın mı Gizem'le?
Nerede hocam? Hocam kız Nuh diyor, peygamber demiyor. Çok inatçı çıktı çok. Siz ne yaptınız hocam? Zehra'yı bulabildiniz mi?
He. Yok bulamadım Hicabi ya. İşte akşam Melis'i kaçırıp maskeli kızın ortaya çıkmasını bekleyeceğim. Ne yapayım?
Melis'i mi kaçıracaksınız? Hocam Melis'i kaçırmanız caiz midir?
Ee, değildir Hicabi. Ama ne yapayım, başka çarem kalmadı.
Oo. Allah affetsin hocam sizi.
Amin amin. İyi. Oldu, görüşürüz, dikkat et.
Hocam, bir sorun vardı da hocam.
Yine mi Hicabi?
Vallahi sormayın hocam ya. Bu soru aklıma düştüğünden beri sağlı sollu beynimi kemirip duruyor. Çok uğraştım cevabını bulmak için de altından kalkamadım hocam. O yüzden size sormam lazım.
Soruyu alayım.
Şimdi hocam, Allahu Teala bizi Müslüman bir Amerikan vatandaşı olarak yaratsaydı, oyumuzu Hillary Clinton'a mı yoksa Donald Trump'a mı vermeliydik?
Neyi?
Hocam oyumuzu kime vermemiz caiz olurdu?
Ya Hicabi, sen bu soru konusunda iyice çığır atladın. Vallahi level iki yüzsün tavansın. Zirvede bırak bence.
Sağ olun hocam. Ee, oy vermemiz caiz midir hocam?
Ah Hicabi ah. Şimdi Hicabi evladım. Bu konuda çeşitli İslam alimleri arasında... Ya Hicabi, Allah seni ne güzel Amerikan vatandaşı yaratmamış. Sen niye daha hala soru üstüne soru soruyorsun? Ben anlamadım ki seni.
E ya yaratsaydı hocam?
Ya yaratsaydı? Amerika'da doğmuş Müslüman bir vatandaş olarak... Lan aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık, anlamadım ki ben. Hicabi ben oy vermesem olur mu? He? Oğlum oy vermek zorunda mıyım? Vermiyorum lan oy moy.
Caiz midir hocam?
Şimdi Hicabi evladım. Ah, Gizem değil mi o?
Ha? Ya hocam nereye ama ya? Şu sorumu cevaplasaydınız bari. Günah ama şu yaptığınız ha. Bak bak nasıl da kaçıyor ya. Ben şimdi ne yazacağım bu sorunun altına ki? Neyse boş kalmasın bari. Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık. Şuna bak ya. Vallahi billahi ya.